Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte tıka basa dolduracağımız cepli bir poğaça yapıyoruz. Böyle beslenmeler için, ara öğünler için şahane. Hemen güzelce yapım aşamasına geçelim. Lütfen videoyu baştan sona dikkatlice izleyin ki güzel bir sonuç alabilirsiniz. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimi ekledim hamur kabıma. Bir su bardağı ılık süt. Aynı şekilde bir su bardağı ılık suyum var. Onu ekliyorum. Bu bizim ön maya aşamamız. Sonra bir çeyrek su bardağı ılık su daha ekliyorum. Güzelce şekerle buluşturuyorum. Akabinde hemen mayamı ilave edeceğim. Standart küçük paket mayalardan bir yemek kaşığına denk geliyor silme. Hemen şöyle mayamı ekliyorum. Hiçbir zerresini bırakmıyoruz. <laughs> Her malzeme kıymetli bizim için. Güzelce mayamı aldıktan sonra yine şöyle bir çalkalayıp üzerini kapatacağım. Çünkü bir karanlık ortam lazım bizim için. Mayamız aktif olsun. Şöyle güzelce çalkaladım. Üzerini kapattım. 5, bilemediniz 10 dakika. Güzelce mayalandı. Hemen bakalım. Bu bizim için yeterli. Yani aslında mayayı açmış oluyoruz. Biraz öyle düşünebilirsiniz. Hemen bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim ve burası çok önemli. Unumu alıyorum. Unumu alırken yanımda 4 su bardağı un vardı. Ben önce böyle 2-3 su bardağı kadar aldım. Sonra üzerine tuzumu ekliyorum. Tuzum ne kadar? 3 çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Karıştırıyorum. Sonra unumu tekrar alıyorum. Burada yaklaşık 4 su bardağı unumu tükettim. Şimdi gördüğünüz gibi yeterli olmadı. Sonra 1 su bardağı un daha ilave ediyorum. Hemen onu da güzelce karıştırıyorum. Hemen elinizi koymanıza gerek yok hamura. Bu şekilde zaten bir müddet karıştırıyorsunuz. Tabii yine gördüğünüz gibi çok cıvık olduğu için toplamda 6,5 su bardağı un kullanarak bu kıvamda bir hamur elde ettim. Makinayla yoğurabilirsiniz, elinizle yoğurabilirsiniz. Hiç önemli değil. Kıvamın bu olması gerekiyor. Güzelce üzerine önce poşetle, sonra sofra bezimle ya da el bezinizle, mutfak beziyle örttüm. Ve 40 dakika kadar güzelce mayalandı. Mayalandıktan sonra hemen şöyle açıyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel mayalanıyor. Ama dediğim gibi hamurun yumuşacık olması gerekiyor. Aynı gösterdiğim şekilde. Kıvam çok önemli. Unu yavaş yavaş almalısınız. Ben 6,5 dedim ama 6 da olabilir, 7 de olabilir. Bu duruma bağlı. O yüzden yavaş yavaş almanızda fayda var. Şöyle güzelce gazını alıyorum, havasını alıyorum. Hemen masama alayım hamurumu. İyice havasını alıp bir müddet daha yoğurduktan sonra iki bezeye ayırıyorum. Tek bezeye de ayırabilirsiniz dediğim gibi. Hiç fark etmez. Amacımız burada şeklimizi vermek. Hangisi kolayınıza gelirse. Şöyle güzelce bezelerimi yaptıktan sonra kenara alıyorum.
Önce hangisini yaptıysam önce ondan başlıyorum. Şöyle güzelce aldım. Merdane yardımıyla daire şeklinde açmaya çalışıyorum. Fark etmez tabii şekil burada ama tabii ki daire olunca daha kullanışlı, daha güzel oluyor, daha pratik oluyor. Şöyle açtıktan sonra hemen güzelce şekil veriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir kase yardımıyla güzelce kesiyoruz hamurlarımızı. Her birini bu şekilde keseceğiz. Kalan parçaları tekrar birleştireceğiz. Tekrar keseceğiz. Kalan parçaları tekrar birleştireceğiz. Tekrar keseceğiz. Bu işlemi hamurumuz bitene kadar devam edeceğiz. En son kalan parçayı da zaten minik bir daire şeklinde açarak kullanacağız. Şimdi bu şekilde 15 adet dairem oldu. Çok da güzel oldu. 15 gayet bereketli. Hemen şöyle nasıl yapacağımıza geçelim. Şimdi güzelce her bir önce yine en önce yaptığımızı en başta alıyoruz. Şöyle güzelce aldım, ters çevirdim. Yani alttaki yüzü içe gelecek şekilde kullanacağım. Ters çevirdikten sonra bir fırça yardımıyla hafif bir sıvı yağ sürüyorum. Hafif. Yani bunun için ölçü vermiyorum. Birazcık yağ olsa yanınızda yeterli. Şöyle elimle bastırıyorum. Her tarafı eşit olsun diye. Yani poğaça gibi böyle bombeli değil de dümdüz olacak şekilde bastırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsimi alıyorum. Güzelce. Şöyle standart bir tepside yeterli oldu benim için. Şimdi bir tane daha göstereyim. Evet. Az yağ sürüyorum. Ona dikkat edelim. Şöyle hepsini güzelce bitirdikten sonra tam 15 adet. Dediğim gibi çok da bereketli oldu. Bir 10 dakika kadar da tepsi mayası oldular. Üzerini kapatmıştım. Hemen şöyle bir adet yumurta sarım vardı. Onu da ne yaptım? Kalan yağımla buluşturdum. Güzelce hamurlarımın üzerine sürdüm. Burada ben biraz çörek otu, biraz susam, biraz da galeta unu kullandım. Böyle 3 farklı koordinasyon <laughs> olsun diye. Dilerseniz haşhaş da koyan oluyor üzerine. Tamamen size kalmış. Hatta çekirdek içi koyan oluyor. Ben böyle üçünü kullandım. Güzelce böyle bolca, hatta her birine güzelce yayıyorum. Daha sonra önceden iyice ısıtılmış 220 derecelik fırınıma sürüyorum. Tam orta rafta. Dikkatli pişirmekte fayda var. Çıkınca sert olabilir. Hiç panik yapmayın. Üzerine nemli bir bez örttüm ve gördüğünüz gibi sonuç gerçekten muazzam ve şahane görünüyorlar. Yapması da çok zevkli, yemesi de bir o kadar <laughs> zevkli diyebilirim. Hemen şöyle güzelce dolduracağız. Ama öncesinde şöyle içini göstermek isterim sizlere. Çok pratik, çok güzel de oluyor. Çocuklar çok seviyor bunu. Özellikle ara öğünlerde siz bile işe götürebilirsiniz. Çok da güzel. Hemen şöyle ne yaptım? Mayonez sürdüm. Mayonez sürdüm altına ama tamamen tercihe kalmış. Dilerseniz sürmeyin. Salam koydum, marul koydum, domates dilmiştim onu koydum. Kaşarımı koydum ve şöyle güzel cepli poğaçalarım oldu. Yapımı ve çokça da pratik olduğunu düşünüyorum.
Tek katlı, bu da ayrıca kolay diye düşünüyorum. Dolayısıyla yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ama lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni çokça mutlu edecektir. Dediğim gibi beğeniler benim için kıymetli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.